Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Nasılsınız? İyisiniz? İyi olmanız temennisiyle. Biliyorsunuz ki sizlerle en son sekizinci sınıf kardeşlerimizle birlikte e, toplumsal yasa, biyolojik yasa ve fiziksel yasa olmak üzere evrensel yasayı işlemiştik. Bunun akabinde çocuklar şimdi de bizler kader ve kaza ünitesinin üçüncü bölümü olan irade konusundan bahsedeceğiz ve irade ile ilgili insanların e, nasıl kader ile ilgili bir bağlantısı olduğundan bahsedeceğiz ve iradenin kaça ayrıldığını ve bunun akabinde de e, irade çeşitlerinin neler olduğunu sizlerle birlikte paylaşacağız. Şimdi canlar, irade dediğimiz olay akıl sahibi olan her kişinin seçim hakkına sahip olmasıdır. Yani ne demek bu? İrade dediğimiz kavram için en önemli olan kavram, en önemli olan şey nedir? Akıldır çocuklar. Akıl dediğimiz olay insanı diğer canlılardan ayıran temel özelliklerden bir tanesidir. Ve akıl sahibi olan her insan düşünebilen, fikirlerini açıklayabilen, fikirlerini aktarabilen ve kendi seçim hakkına sahip olabilen, kendi sorumluluklarının bilincinde olabilen bir varlıktır. İşte bu yüzden bizler de irade kelimesini akıl ile bağlantılı olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi irade deyince akla gelecek olan şey e, insanın seçim hakkı, insanın dilemesi, insanın e, istemesidir. Ama sadece insan mı? Hayır. İrade dediğimiz kavram iki kısma ayrılır. Bunlardan bir tanesi külli irade, diğeri de cüzi iradedir çocuklar. Külli irade Allah'ın istemesiyle, yani insanın yapamadığı, insanın tercih hakkında bulunmadığı, sadece ama sadece Allah'ın dilemesiyle olan iradedir. Ne demek bu? Örnek verelim. Şimdi canlar, bizler nefesimizi tutuyoruz değil mi? Derin bir nefes alıp verdikten sonra tekrar bir derin nefes alıp tuttuğumuz zaman biz tuttuğumuz o nefesi belirli bir süreye kadar, belirli bir müddet dahilinde bizler tutabiliriz. Akabinde artık istemsizce vermek ihtiyacında buluruz. Çünkü nefes alma ihtiyacımız var. Veyahut da örnek veriyorum kalbimizin atması. Örnek veriyorum kalbin e, Pis kanı alıp temiz kanı vücuda pompalaması gibi olaylar, ne bileyim böbreğin çalışması, insanın o iç, iç kısmının çalışması, iç organlarının çalışması, e, ne bileyim hangi anneye babaya sahip olacağımızı, e, hangi cinsiyete sahip olacağımızı, nerede doğduğumuzu, bunların hiçbirini insan kendi iradesiyle yapamaz. İşte bu irade, bu söylemiş olduğum bütün her şeyi, her şeyi isteyen ve dileyen tek bir varlık vardır. O da Allah'tır. Yani bunlar Allah'ın dilemesi ile olur. İşte biz de insanın yapamadığı sadece ama sadece Allah'ın dilemesi ile piyasaya, meydana gelen iradeyi biz külli irade diyoruz. Peki cüzi irade ne? Cüzi irade tam ters. Ama tam tersten kasıt Allah'ın yapamadığı değil. İnsanın yapabilme kabiliyetine sahip olduğu iradeye denir. Yani bir kişiden hoşlanmak, bir kişiden nefret etmek, e, ne bileyim ders çalışabilirsek eğer, ders çalışabilme iradesini, sorumluluğunu bizler kendi zihnimize atabildiğimiz takdirde neye sahibiz çocuklar? Cüzi iradeye sahibiz. Yani şunu aklımızla idrak edebiliriz. Ben sekizinci sınıf öğrencisi olarak eğer ki dersime planlı ve programlı bir şekilde çalışabilirsem ben bu sınavı kazanabilirim düşüncesine sahip olup ve dersine çalışmaya düzenli ve planlı bir şekilde çalışmaya devam edersen bu kendi iraden doğrultusunda olan bir şeydir. Veyahut da Datta kızımız Pakize'nin beyaz atlı prensine ilk görüşte aşık olması kendi iradesiyle olan bir şeydir. Mesela örnek veriyorum. Ee, her insan mutlaka e, fanı olduğu, hayranı olduğu e, bir grup vardır veyahut da bir ünlü vardır. Örnek veriyorum Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu gibi. Değil mi? Veyahut da yabancı, e, şu anda da revaçta olan, e, benim de anlam veremediğim bir B T S grubu var mesela. İnsanlar deli gibi hayran. Justin Bieber gibi e, birçok ünlüye kendi iradesiyle, kendi hür iradesiyle insanların ne yapıyor? Ona fan olmayı tercih ediyor. Onu sevmeye, ondan şarkılarına, o oyununa, e, kendi iradesiyle beğenme hürriyetine sahip olduğu için beğeniyor. Ben mesela B T S'i sevmem.
Öğrencilerimden çok örnek veririm ben bunu. Ama öğrencilerime çok da hayranları vardır gördüğüm kadarıyla. Ama baktığın zaman e, o öğrencim B T S fanı olurken ben kendim B T S fanı olmak istemem. Çünkü ben sevmiyorum. Bu benim iradem. Bu benim düşüncem. O seviyor. O ona belki maalesef ki çok aşırıya abartan insanlar da var bu hayranlığı. Ben onsuz yapamam. Aman Allah'ım. Jin, Suga, Jungkook gibi. Ee, ben onlarsız yapamam. Hayranım. Ay ölüyorum, bitiyorum gibi aşırı fanda cüz'i iradeye girer. Neden? Çünkü o onu istiyor. Bu yüzden gençler, irade dediğimiz kavram, cüz'i irade dediğimiz kavram insanın kendi dilemesiyle ve insanın kendi istemesiyle olan bir şeydir. Külli irade Allah'ın dilemesi, cüz'i irade de insanın dilemesiyle olan kavramlardır çocuklar. Yalnız irade konusunda şunu söyleyeceğim. Yahu kardeş, irade bağlamı kader ile ne ilgisi var? İrade kavramının kader ile ne bağlantısı var diye soracak olursanız eğer, bilmeniz gereken husus şu. Allah bizim önümüze iki yol çıkartır. Doğru yanlış, güzel çirkin, iyi kötü. Der ki kulum ben bu yolu yarattım. Kendi külli irademle. Ben bu iki yolu yarattım. İşte bu iki yoldan birini seçmek senin elinde. Sen İyiyi de seçebilirsin, kötüyü de seçebilirsin. Yalnız kötüyü seçersen sorumluluklarının e, farkına varacaksın ve ne gerekiyorsa onu yaşayacaksın. İyiyi seçersen de kendi iradenle, kendi sorumluluğunla seçmiş olursun. Kendi tercih hakkın olur. İşte bu yüzden sen de iyi seçtiğin yolda da ona göre mükafatını alırsın der. Allah külli iradesiyle yolları yaratır ve insan da cüzi iradesiyle iki yoldan birini tercih eder. İşte bu olay bütün bu olayların bütününün hepsini de biz kader diyoruz çocuklar. Kader iradeyle çok önemli ince bir bağlantıya sahiptir. Bir de bizim dördüncü ünitemiz ve son ünitemiz bu. Bu ünitedeki konu bazında son ünitemiz. Daha sonra Hazreti Musa ile Ayetel Kürsi konularını işleyeceğiz sizlerle. Kader ile ilgili bazı kavramlarda bahsettiğimiz zaman çocuklar bizim karşımıza beş tane kavram geçer. Ecel, ömür, emek, rızık, tevekkül, başarı, başarısızlık, hastalık ve sağlık. Şimdi burada bilmeniz gereken husus şu. Başarı, başarısızlık, hastalık, sağlık, bunları biliyorsunuz. Mesela Covid döneminde Biliyorsunuz ki bir pandemi sürecinde yaşıyoruz ve bu pandemi sürecinde bir virüs illeti var, Covid virüsü illeti var ve insanlara bulaşıcı bir hastalık. Bizler işte doktorlar olsun, öğretmenlerimiz olsun, anne babamız olsun, çevremiz olsun, Sağlık Bakanı olsun, bunların hepsi ne diyor? Maske, mesafe, temizlik. Yani sen tedbirini alırsan, maskeni takarsan, sosyal mesafeni kurarsan, kendi iradenle ve temizliğine dikkat edersen sana hastalık bulaşmaz. Ancak sen kendi iradenle tedbirini elden bırakırsan, maskeni takmazsan, ki görüyoruz, maalesef görüyoruz, o kadar maske <clears throat> tak, takın, o kadar maske takın, sosyal mesafe uyun, temizliğe uyun demelerine rağmen hala insanların maske takmadan dışarıda dolaşmasını anlam veremediğim gibi üzücü bir şekilde e, gözlerimizde görüyoruz çocuklar. İşte insanın kendi iradesiyle tedbirini ele almadan, aşısını olmadan dışarıda sokakta dolaşırsa, hele ki bir de virüslü olduğu halde sokakta dışarıda dolaşırsa ne oluyor? İnsanlara da hastalık bulaştırmış oluyor. Yani kader ile ilgili kavramlarda sağlık ve hastalık çok önemli bir noktaya gelir. Bunun dışında çocuklar başarı başarısızlık dediğimiz olay da var biliyorsunuz. Başarı başarısızlık olayı çok basit aslında. Bunları neden ilk başta anlatıyorum? Basit olduğu için anlatıyorum bunları. Anlayacağınız en basit kelimeler olduğu için anlatıyorum bunları. Dördüncü ve beşinci maddeyi. Başarı başarısızlık. Çocuklar <clears throat> sizler bir sınav evresindesiniz. Ve siz bu sınavı kazanabilmek ve iyi bir nitelikte okul kazanabilmek istiyorsanız, sizin geleceğinizi belirleyen iyi bir nitelikte okul, lise kazanmak istiyorsanız çocuklar ne yapacaksınız? Çalışacaksınız. Sizler çalıştığınız takdirde sınava girip iyi bir netice alıp iyi bir nitelikli bir okul kazandığınız takdirde ne elde etmiş oluyorsunuz? Başarı elde etmiş oluyorsunuz. Ama yine sizler kendi isteğiniz doğrultusunda <clears throat> özür diliyorum. Kendi isteğiniz doğrultusunda sizler çalışmazsanız, gayret etmezseniz, sınava girdiğiniz zaman iyi bir netice almayıp iyi bir nitelikli liseyi kazanamadığınız takdirde ne elde etmiş oluyorsunuz? Başarısızlık elde etmiş oluyorsunuz. Yani sağlık, hastalık, başarı, başarısızlık, bunların hepsi evet Allah'ın bize külli iradesiyle bahsetmiş olduğu ve vermiş olduğu olaylar olduğu gibi kendi cüz'i irademizle de seçim hakkına sahip olduğumuz ve seçtiğimiz yol doğrultusunda hayatımızı şekillendirebileceğimiz kavramlardır. Bu da çok önemli bir mevzudur.
Peki <clears throat> ecel, ömür ne demek? Gençler, ecel, ömür deyince aklımıza gelecek olan şey şu. Her insan doğar, her insan büyür, her insan yaşar ve her insan ölür çocuklar. Şimdi hiçbir insan yoktur ki ölümsüz olsun. İnsan doğduğu andan itibaren öldüğü ana kadar ki yaşadığı o hayata biz ömür diyoruz çocuklar. Hani ömrün uzun olsun derdi ya büyüklerimiz, ömrün uzun olsun. Yani hayatın uzun olsun, ömrün hayırlı olsun gibi kelimeler kullanır ya. Evet, o ömür dediğimiz kavram insanın doğduğu andan itibaren öldüğü ana kadar ki bulunduğu o yaşamına ömür deriz. Peki bizler ecel dediğimiz kavramı da dikkat etmemiz gereken husus şu. Ecel dediğimiz kavram da çocuklar hayatın son bulmasına denir. Yani ömrün bittiği ana denir. Ama ömür ne bir dakika ileri ne bir dakika geri. Tam vaktinde gelir çocuklar. Bunu da sakın unutmayın. Örnek veriyorum. Tatlı kızımız Pakize. Doğdu, büyüdü, yaşadı. Beyaz atlı prensine kendi iradesiyle, cüzi iradesiyle aşık oldu. Evlendi. Çoluğu çocuğu oldu ve yaşlandı. Ve atıyorum, sallıyorum, iki bin otuz sekiz yılında da vefat etti. Vefat edecek. on üç Nisan iki bin otuz sekiz tarihinde saat on biri beş geçe hayatına son bulacak. on biri dört geçe değil veyahut da on biri altı geçe değil. Tam on biri beş geçe vakti geldiğinde tatlı kızımız Pakize'nin hayatı son bulacak. Çünkü neden? Ecel dediğimiz kavramda erkene alınma veyahut da geçe alınma gibi durum yoktur. Evet, ecel dediğimiz kavramda insanın kendi iradesi var mıdır? Vardır. Evet. Çünkü sen tedbirini, yani sağlığına, biraz önce hastalık sağlıkta örnek verdiğimiz gibi, sen sağlığına değer verirsen ve ona göre yaşarsan ecelin e, yine vaktinde gelir ama sen tedbirini alarak, e, önlemini alarak hayatını sağlıklı bir şekilde ecelin geldiği ana kadar devam ettirebilirsin. Rızık dediğimiz kavram da çocuklar aslında Bildiğiniz bir kavram. Rızkı veren Allah'tır diyoruz mesela. Er-Rezzak diyoruz. Bu sınavda bu ismi çıkabilir. Er-Rezzak ismi çıkabilir Allah'ın rızık kelimesinden ötürü. Dikkat edin sorularda. İnsanların vermiş olduğu emeklerin karşılığında Allah'ın kullarına vermiş olduğu bütün nimetlere biz rızık diyoruz. Şimdi gençler, bilmeniz gereken husus şu. Rızka örnek verecek olursak, şimdi biz evet sizler için bir YouTube kanalı açtık, değil mi? Sizlerle YouTube kanalı açtık ve bunun büyümesini istiyoruz. Bir emek veriyoruz. Slaytını hazırlıyoruz, e, videosunu çekiyoruz, editlemesini yapıyoruz. Sizler bu videoyu dinliyorsunuz ve dinlediğiniz zaman da anlamadığınız, eksik olduğunuz konularda e, eksiğinizi tamamlıyorsunuz ve devam ettiriyorsunuz. Ve sizler de sayesinde kanalıma abone olduğunuz takdirde daha in, daha çok insana ses duyuracağımız için ve daha çok insana e, bir emeğimizin karşılığında, emeğimizin doğrultusunda ulaşacağımız için Allah da bu emeğimizin karşılığı olarak bize belirli açıdan nimetler verecek. Her YouTuber'da da öyle. Evet, biz şu an başlangıçtayız. Ders videosundayız. Ders videosu anlatıyoruz. İçeriği bu. Ama mesela YouTube'da video çeken insanlara veyahut da dışarıda çalışan insanlara baktığınız zaman ne yapıyorlar? Bir emek veriyorlar. Ve bir emek emeğin karşılığında da ne yapıyorlar gençler? Ee, karşılığında atıyorum ne yapıyorlar? Ee, bir ücret alıyorlar. Belirli bir ücret alıyorlar. Ben öğretmenim. Ben dersime giriyorum, emek veriyorum ve emeğimin karşılığında ben de maaşımı alıyorum. Bir çiftçi emek veriyor, çalışıyor tarlada, bağda, bahçede, karşılığında da günlük yevmiyesini alıyor. Bu arada da hazır rızık demişken kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok insana sesimizi duyurabilmek için. Evet, bunun dışında çocuklar bizim tevekkül kavramımız da var. Tevekkül dediğimiz olay bir insanın çalışıp çabalayıp takdirini Allah'tan dilemesidir. Yani ne demek bu? Her işimize bir emek vermek zorundayız. Bir iş, istediğimiz bir işin başarılı olabilmesi için bir emek vermek zorundayız. Evet, çalışmak, gayret etmek, çabalamak zorundayız. Ancak ne kadar biz çalışsak da, ne kadar çabalasak da, ne kadar emek versek de Biraz önce bahsettiğimiz rızkı veren Allah olduğu için Allah'tan sonunu dilememiz lazım. Yani örnek verelim. Biz burada bir emek veriyoruz. Videomuzu çekiyoruz. Yine kendimizden örnek verelim. Başkasından değil. Ee, örnek veriyoruz, emek veriyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz ve ben bir bu videoyu bitirip paylaştıktan sonra açıp ellerimi dua et, Allah'a şu şekilde seslenmem lazım. Dua etmem lazım. Allah'ım ben çalıştım, çabaladım, gayret ettim. İnşallah bu videoyu kanalımı büyütürsün ve daha çok insana ulaşır ve daha çok insana sesimizi duyurabilmemizi nasip edersin. Karşılığında da rızkımızı ver Allah'ım diye takdirini Allah'tan dilememiz lazım. Sizden örnek verelim. sekizinci sınıftasınız, sınav evresindesiniz. Sene sonu Allah nasip eder. Haziran ayları herhalde, on yanılmıyorsam olacak. Ee, Haziran aylarında sınava gireceksiniz ve e, bunun karşılığında da çocuklar çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, bir sene boyunca gayret ediyorsunuz, sınava giriyorsunuz ve sınava girdikten sonra diyorsun ki Allah'ım gördün, ben çalıştım, gayret ettim, çabaladım, takdirini senden istiyorum. İnşallah ben iyi bir netice alıp iyi bir şekilde liseyi kazanmamı bana nasip et diyorsunuz. Yani çocuklar dikkat edin. Aman diyeyim dikkat edin. Soruda Allah'a güven, Allah'tan istemek, Allah'tan dilemek, Allah'a teslim olmak gibi cümleler varsa bunun cevabı tevekküldür. Bakın ben verdiğim örnekte ne yaptım? Ben çalıştım, gayret ettim, gerisini senden istiyorum. Sana güveniyorum, sana teslim oluyorum ve senden diliyorum. Çünkü neden? Rızkı veren Allah. Bize başarıyı sağlayacak olan da Allah. Ama bizim çalışmamız doğrultusunda bize çalıştığımızın karşılığını verecek olan Allah. Biz takdir edeceğiz ve takdir ettiğimiz sonuçlar doğrultusunda da Allah'a güvenip, Allah'tan isteyip, Allah'ta Allah'a teslim olacağız. Ve soruda da bu kelimeleri görürseniz bilin ki cevap tevekküldür canlar. Başarı, başarısızlığı, hastalığı, sağlığı anlattık. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Bitirmeden, finali yapmadan önce birkaç bir şey söyleyeceğim canlar. Ee, lütfen bir biraz önce de söylediğimiz gibi desteklerinizi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşım e, yapmayı, insanlara ulaşabilmeyi, öğrencilere ulaşabilmeyi e, hedefliyoruz. Ve lütfen e, sadece e, sekizinci sınıf öğrencisi olarak burada bu videoyu izleyenler sizler değilsiniz. Daha çok insana ulaşabilmek ve daha çok insanın e, başarıya ulaşabilmesini istiyorsak lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın.
ve insanlara bizi e, söylemeyi, bizi e, tanıtmayı unutmayın gençler. Çünkü bir kişinin hayatını kurtarabiliyorsak bu bizim için kârdır. Din kültürü dersi evet çok önemsiz görülen ama bir o kadar da yanıltıcı bir derstir. Bunu tanıtım videolarımızda da söyledik. Ben sizin kendinize inandığınızdan sizlere daha çok inanıyorum. Bunu hep birlikte başaracağız. Hep birlikte birbirimize verdiğimiz destekle, yardımla başaracağız. Ve başarılarımızın doğrultusunda da takdirini Allah'tan bekleyip, tevekkül edip iyi bir netice elde edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.